Duyuyoruz. Şu an Duomo Katedrali'nin önündeyiz, meydandayız. Hemen şöyle sizlere Duomo Katedrali'ni göstermek istiyorum. Floransa'nın en bilindik, en meşhur ve turistlerin en çok görmeyi istediği, akın ettiği yerlerden birisi bu katedral. Arkamda da hemen bir vaftizhane var. Yani burası bir kompleks halinde, işte vaftizhanesi, yine Saat Kulesi, Çan Kulesi diye de geçiyor sanırım. Hepsi bu meydanın içerisinde. Bu vaftizhane de hatta, onu da hemen göstereyim size. Şöyle Michelangelo'nun Cennetin Kapıları olarak adlandırdığı bir yapı. Katedralde bu şekilde görüyorsunuz. Hatta şöyle yakınlaşmak isterim size biraz daha detaylarını gösterebilmek adına. Yine GO Token sponsorluğunda Gençlik Otobüsü ile birlikte gezilerimize devam ediyoruz. Şöyle katedrali de iyice yakınlaştırıp göstermek istiyorum. Bu şekilde. Tabii biz girebilirsek şimdi içine de girmeye çalışacağız. Oradan da bir şeyler çekmek isterim tabii ki. Çok merak ediyorum ben de içini. Floransa'da deneyebileceğimiz yiyecekleri, işte yiyebileceğimiz şeyleri de deneyip güzel bir Floransa gününü tamamlamak istiyoruz. Bu şekildeydi. Bu meydan da böyle. Arkasında da bayağı yüksek katlı, sanırım Çan Kulesi de şu arka tarafta kalıyor. Oraya da çıkılabiliyormuş aslında ama vaktimiz olmayacak sanırım maalesef ona. Bu şekilde sizlere göstermek istedim. O zaman sonraki canlı yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.